Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Px ve Qx polinomları için şöyle bir eşitlik verilmiş. Qx'in sabit terimini Px artı birin katsayılar toplamı. Arkadaşlar hangi ifade olursa olsun eğer değerli arkadaşlar sabit terimi isterse bakın ne istiyor? Sabit. Sabiti bulmak için x gördüğümüz yere ne yazacağız? sıfır. Yani Q'nun içinde sıfır kaça eşitmiş? beş. Yani Q sıfırımız beştir. Katsayılar toplamını istiyorsa değerli arkadaşlar hangi ifade olursa olsun x gördüğümüz yere kaç yazacağız? bir yazacağız. bir, bir daha iki. Aslında bize ifade neyi soruyor? P iki. E bakın şuna uyacak şekilde denkleme ifade sayı vermemiz lazım. Şimdi P'de ne istiyor? iki. E bakın burada kaç var? iki. O zaman demek ki buraya kaç yazmamız lazım? sıfır. Buradaki tüm x'ler aynı x'ler. Buraya sıfır yazdıysak şuralara da ne yazmak zorundayız? sıfır. Bakın sıfır yazalım. P iki. sıfır yazdık gitti gitti. Ne kaldı? Eksi üç. Çarpı ne var? Q. Eksi üç çarpı. Biz ne yazmıştık? sıfır. Yani Q sıfır. Artı sıfır yazdık sıfır. sıfır yazdık sıfır. Bir de artı kaç var? bir. Şimdi bizden neyi soruyor? P iki. Şunu tek başına bıraktık. Zaten tek başına. Q sıfırın değeri kaç? beş. beş kere eksi üç eksi on beş artı kaç? bir. E eksi on beş ile artı biri toplayınca değeri kaçtır? Eksi on dörttür. Arkadaşlar bakın bir daha değinelim. Hangi ifade olursa olsun sabit terimini isterse x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Katsayılar toplamına x yerine bir yazıyoruz. Ona göre denklemi uyarlayacağız. Bakın bu soruda da Px polinomunun kaç ile bölümünden kalan x eksi üç. Kalan soruyorsa hangi ifade olursa olsun şunu sıfıra eşleyeceğiz. Bunu sıfır yapan x değeri kaçtır? üç. X gördüğümüz yere ne yazıyoruz? üç. Yani Q üç. Kaça eşitmiş? üçe eşittir. X artı ikinin x artı bir ile bölümünden kalan diyorsa bunu sıfır yapan değer kaçtır? Eksi bir. Demek ki x gördüğümüz yere ne yazacağız? Eksi bir. ikiden bir çıksa bizden neyi soruyor? P biri. Çünkü kalanı. Şimdi buranın değerli arkadaşlar bir olmasını mı istiyoruz? E şuranın bir olması için x gördüğümüz yere ne yazacağız? üç. Çünkü üçten iki çıksa e bir. Buraya üç yazdıysak buraya da üç yazacağız. üçten iki çıksa P bir bölü Q üç. üç yazdıysak üç yazdık. üçün karesi kaç? dokuz. Eksi üç yaz. Art, eksi kaç? iki. Peki şuradan P bir bölü Q üçün değerini kaç vermişti? üç. Eşittir. Eksi iki, eksi üç daha eksi beş. dokuzdan beş çıksa dört. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan P bir, üç kere dört kaç yapar? on iki yapar.
Arkadaşlar bakın tekrar değinelim. Şöyle bir denklem var. İsterseniz bunu başta içler dışlar çarpımı yaparak px eksi iki tek başına bırakın veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Sonuç hep aynı çıkacak. Qx e, polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan ya da x artı beş ya da x eksi yedi ya da x artı on fark etmiyor. Şunu her zaman neye eşitleyeceğiz? sıfır. Bunun için sıfır yapan x değeri kaçtır? üç. Getirip üçü yerine yazınca Q üçün görüntüsü kaçtır? üç. Bakın artık işlem bitti. Yeni bir ifadeye geçtik. Px artı ikinin x artı bir ile bölümünden kalan diyorsa şunu ne yapacağız? sıfır. İçini sıfır yapan x değerine bakacağız. İçini sıfır yapan x değeri kaç? Eksi bir. ikiden eksi bir çıksa kaç kalır? bir. E zaten bizden kalanı sormuyor mu? Kalan soruyorsa demek P bir. E bakın x gör buranın kaç olmasını isteyeceğiz? bir. E sen ikiden kaçı çıkarsan bir olur? üç. X gördüğün bütün yerlere üç yazacaksın. İşlem yaptığım zaman P biri kaç bulduk? on iki bulduk arkadaşlar. Bakın şu soruda da daha önce çıkmış bir sınav sorusudur. Bizden neyi soruyor? P iki. Şimdi arkadaşlar biz buraya iki yazınca x gördüğümüz yere ne demek diyor? iki yaz. Bakın iki yazdık. ikiden iki çıktı sıfır gitti. O zaman buranın da ne olması lazım? sıfır. Bakın iki yazdık. sekiz, iki kere a, iki a eksi sekiz. ikiden iki çıksa sıfır. sıfır ile neyi çarparsan çarp sonuç nedir? sıfır. Şunlar birbirini götürdü. Buradan a kaça eşittir arkadaşlar? sıfır. Daha önce çıkmış bir sınav sorusu. Arkadaşlar lütfen bakın şunu bulunca adam bunu vermesinin sebebi şuradaki a'yı bulmaktır. Biz iki yerine yazınca ikiden iki çıksa sıfır. Buraya da iki yazınca sıfıra eşitledik. A'yı kaç bulduk? sıfır. Şimdi a'yı yok edersek ifademiz şuna dönüştü mü? X küp eksi sekiz. Neye eşittir? X eksi iki çarpı px. Peki sekiz sayısını şöyle yazabilir miyiz? ikinin kaçıncı kuvveti? üç. Küp açılımından değerli arkadaşlar, sadeleştirme sorularında şunu kullanmıyor muyduk? Birinciden ikinci çıkart. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki kere x, iki x artı ikincinin karesi eşittir x eksi iki çarpı p x. Bakın değerli arkadaşlar, şu anda şunlar birbirini götürdü mü? İfademiz şuna dönüştü mü? X kare artı iki x artı kaç? dört. Kaça eşittir? P x. Artık şimdi iki yazabiliriz. Bakın şimdi iki yazdık. iki yazdık. ikinin karesi kaç? dört. iki yazdık. iki kere iki dört. Artı kaç? dört. dört, dört, dört kaç yaptı? on iki. Demek ki P ikinin görüntüsü kaçtır arkadaşlar? on ikiye eşitmiş. Arkadaşlar bakın daha önce çıkmış bir sınav sorusudur.
Biz şuraya bakıp aldanabiliriz. iki yazınca sıfır oluyor. Oysa öyle değil. Bunu vermesinin sebebi sadeleştirme yapmak. X eksi iki ile x eksi iki yok olur. İfademiz şuna dönüşür. Bakın ifademiz neye dönüştü arkadaşlar? Şu ifade. Aslında bu da basit bir polinoma dönüştü. Demek ne diyor? X gördüğün yere kaç yaz diyor? iki yaz. E bakın iki yazdık. ikinin karesi dört. iki yazdık. iki kere iki dört. dört on iki. <coughs> Arkadaşlar bakın adamlar bu tarz soruları seviyor. Şimdi Px polinomunun x kare eksi x ile tam bölünür demek kalanı ne olması lazım? sıfır olması lazım. Arkadaşlar kalan diyorsa x kare eksi x'ini eşleyeceğiz sıfıra. E bakın burada x ortak mıdır? X parantezine aldık. X eksi bir. Kaça eşittir? sıfır. Şunu sıfır yapan x ya sıfırdır ya da x kaçtır? bir. Şunun anlamı ne demek? Tam bölünüyorsa P sıfırın görüntüsü sıfırdır. P birin görüntüsü kaçtır? sıfır. Eşitliğin sağ tarafındaki ifade bana göre sıfırdır arkadaşlar. Bakın x gördüğümüz yere ne yazacağız? sıfır. X yerine sıfır yazınca P sıfır sıfıra eşit ise sıfır yazdın gitti. sıfır yazdın gitti. sıfır yazdın gitti. Şu tek kalmadı mı? Yani üç a eksi bir kaça eşittir? sıfır. E şuradan üç a bire eşittir. A kaçtır? bir bölü üç. Bizden a eksi b'yi sorunca a'yı bulduk. Arkadaşlar bakın P sıfır sıfıra eşitse zaten biz buradan bu ifadeyi neye bulduk? sıfır. Artık onu bulmamıza gerek yok. Şimdi P birin görüntüsü kaça gitmiş? sıfıra. bir yaz. birin tüm kuvvetleri bir. bir kere iki, iki. bir yaz. birin tüm kuvvetleri bir. bir ile bunu çarpınca bir mi? Bir de dışarısında eksi var. Eksi a eksi bir. bir yazsan eksi b. Zaten biz bunu kaç bulmuştuk? sıfır. Tekrar yazmamıza gerek yok. Bu kaça eşittir? sıfıra. ikiden bir çıksa bir eksi a. Kaça eşittir? B'ye. Biz a'yı kaç bulmuştuk? bir bölü üç. bir eksi bir bölü üç. B'ye mi eşit? Buradan b. üç kere bir, üç. bir çıkardık. iki bölü kaçtır? üç. Bakın arkadaşlar a'yı bir bölü üç bulduk. B'yi kaç bulduk? iki bölü üç. Bizden a eksi b'yi mi soruyor? A'yı kaç bulmuştuk? bir bölü üç. B'yi kaç bulmuştuk? iki bölü üç. Paydalar aynı mıdır? birden eksi iki çıksa eksi bir bölü kaçtır? üç. Arkadaşlar bakın bir daha tekrar anlatalım. Bundan sonra çözeceğimiz tüm sorular A Y T polinomlar sorusunda çıkacak soru tipleridir.
Kesinlikle bilinmesi gereken sorulardır. X kare eksi x. Tam bölünmen demek kalanın sıfır olması demek. Eşitliğin sağ tarafındaki ifade kalan demektir. E kalan kaçtır? sıfır. X kare eksi x çarpanlarına ayrılabilir bir ifadedir. X ortak parantezine aldık. Şuradan arkadaşlar bir x bir kökümüz sıfırdır. Bir kökümüz kaçtır? bir. Yani sıfırın kalanı sıfır. bir ile kal bölümünden kalan kaçtır? sıfır. sıfır yazınca sıfırı ne ile çarparsan çarp sıfır, sıfır, sıfır. üç a eksi bir kalır. Şuradan a'yı kaç bulduk? bir bölü üç. Arkadaşlar bakın onu kullandık. Sonra P bir kaçtır? sıfır. P biri x gördüğümüz yere bir yazdık. birin tüm kuvvetleri bir. bir, bir. Şuradan şu ifade geldi. Zaten bu sıfır olduğu için bunu yazmamıza gerek yok. A'yı getirip yerine yazdık. B'yi kaç bulduk? iki bölü üç. Getirip ne istiyorsa onu yazdık. Bakın şu soruda da arkadaşlar bunun iki yolu var. Ben şıklardan gitme taraftarıyım ama her ikisini de yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar bakın şunun anlamı ne demek? Px'in x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? yedi. Bunun içini sıfır yapan x değeri kaç? bir. X yerine bir yazınca P birin görüntüsü kaça eşittir? yedi. İle x artı birin bölümünden kalan kaçtır? sıfır. Şunu sıfır yapan x değeri kaçtır? Eksi bir. E bakın eksi bir yazınca p eksi bir görüntüsü kaça gitmiş? üç. Bizden neyi soruyor? Kalan. Ama hangisiyle? X kare eksi bir. E dikkat ettiyseniz x kare eksi bir demek iki kare farkından x eksi bir çarpı nedir? X artı bir. Arkadaşlar bakın bir yazınca kaça eşit olması lazım? yedi. İkinci yoldan yapalım. bir yaz, iki kere bir, iki. üç de burada beş. Bak olmadı, gitti. bir yaz, iki kere bir, iki. beş de burada yedi. Oldu. Olabilir. bir yaz, iki kere bir, iki. Eksi beş çıkart, eksi üç. Bakın olmadı. bir yazsan üç olmadı. bir yazsan eksi yedi. Demek ki cevap kaçtır? iki x artı beş. Bakın her zaman bu sağlar. Ama olsun, ikinci yolunu da bir bilelim arkadaşlar. Bakın bu birinci yol. Bir daha değinelim. Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan soruyorsa arkadaşlar bu ifadeyi sıfıra eşitleriz. Bunun için sıfır yapan x değeri kaçtır? bir. bir yazınca kalan kaça eşitmiş? yedi. Bakın içerideki sayı bölüm, dışarıdaki sayı kalan demek. Demek ki bir ile bölümünden kalan yedi. Şunu sıfır yapan x değeri kaç? Eksi bir. Demek ki eksi bir ile bölümden kalan kaç? üç. Kalanı soruyorsa x gördüğümüz yere bir yazınca kaça eşit olması lazım? yedi. Eksi bir yazınca kaça eşit olması lazım? üçe. Bakın biz bunu bulduk. bir yazdık. iki kere bir, iki. beş de burada yedi. Eksi bir yaz. Eksi iki, beş de burada kaç geldi? üç. Demek ki bu nedir? Sağlar. Bizden neyi soruyor? Px'in X kare eksi bir. Bölümünden diyorsa bölen de bx olsun. Kalan bunun derecesi iki ise bunun bir küçük olmak zorunda. Yani mx artı nedir? N olmak zorunda. P bir kaçtır? yedi. Bakın P bir kaça eşittir? yedi. Şimdi x yerine bir yazınca birden bir çıksa sıfır gitti mi? bir yaz. bir kere m, m artı n. Görüntüsü kaça eşittir? yediye. Eksi bir yaz. Eksi bir yazdık. Bakın p eksi bir. Görüntüsü kaça eşittir? üçe. Eksi birin karesi bir. birden bir çıksa sıfır. Bu gitti mi? Eksi m artı n. Kaça eşitmiş? üçe. Arkadaşlar bakın biz burada m ve n'i bulmak için taraf tarafa toplarsak artı m eksi m birbirini götürür. bir m bir m daha iki n. Kaça eşittir? on. Buradan n kaçtır? beş. N'i getirip burada yerine yazınca e beş ile kaçı toplasan yedidir? iki. Demek ki m sayımız da kaçtır? iki. E bizden kalan diyorsa kalan şu değil miydi? Kalan. Bakın m gördüğümüz yere ne yazıyoruz? iki. iki kere x iki x. N gördüğümüz yere ne yazıyoruz? beş. Demek ki kalanımız kaç? beş. E gerçekten öyle değil mi? Ama birinci yol daha rahattır arkadaşlar. Bakın bu soruda Px polinomu x, x artı iki, x artı üç, x artı dört. Arkadaşlar şuranın x artı bir. Şuranın kaç olması lazım? X artı iki. Daha rahat olsun en azından ardışık sayı gelsin diye. Peki bir, iki, üç, dört kaça kadar? on dörte kadar. Qx, x eksi bir, x artı bir, artı üç, artı beş. Bu ifadenin bunun ile kalanı soruyor. Arkadaşlar bakın biz kalan bulmak için bölüm diyorsa bölümü sıfıra eşitlemeyecek miyiz? Ne olduğunu bilmiyoruz. Taraf toplasak eksi bir artı bir ne yapar? Birbirini götürür. bir x, iki x, üç x kaç x? dört x. beş, üç daha sekiz. Zaten bunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. Bakın bunu sıfır yapan Qx dediğimiz ifade şu değil midir? dört x artı sekiz. Bunu sıfır yapan x değeri kaçtır? Artı sekizi bu tarafa at, eksi sekiz. dörde bölünce eksi iki midir? Bize Px lazım. Arkadaşlar Px. Bakın bir, iki, üç, dört. Kaça kadar gitmiş? on dörde kadar. Bir de burada x artı sıfır yok mudur? E bir tane burada. on dört tane burada. Toplam kaç etti? on beş tane x. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir, iki, üç artı kaça kadar? on dörde kadar. Ardışık sayılar terimler toplamından n çarpı n artı bir bölü neydi? iki. Yani on dört çarpı on beş bölü kaçtır? iki. ikiye böldük yedi. yedi kere on beş. Bu ifade kaça eşittir? yüz beş. E bizden Px'in Qx yani neyi soruyor? Q eksi iki sormuyor mu?
Pardon. X eksi iki ile bölümden kalan diyorsa x gördüğümüz yere ne yazacağız? P eksi iki. E bakın eksi iki yazdık. P eksi iki. on beş çarpı eksi iki artı kaç? yüz beş. Bu eksi otuz artı kaç? yüz beş. yüz beşten eksi otuz çıkınca kaç kalır? yetmiş beş. Arkadaşlar bakın karışık olabilir ama bunun içinde ne yazmış? Ardışık sayılar. Biz bunun toplamını bulacağız. bir, iki, üç, dört, on dörte kadar gitmiş. E bir de başta da sıfır olduğu için on dört tane x burada. Bir tane de burada toplam kaç tane x etti? on beş. bir, iki, üç, dört kaça kadar olan sayıların toplamı on dört. E birden on dörde kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. En son n dediğimiz ifade kaçtır? N dediğimiz ifade on dörttür. on dört, on beş bölü kaçtır? iki. Sadeleştirdik yüz beş. Demek ki Px polinomumuz nedir? on beş x artı yüz beş. Qx ile bölümünden kalan diyorsa bunu ne yapacağız? Sıfır eşleyeceğiz. Bakın şurada da bir x, iki x, üç x, dört x. Nerede? bir, iki x, dört x. Eksi bir artı bir birbirini götürdü. üç, beş daha kaç yapar? sekiz. Bunu bu tarafa atarsak dört x eksi sekize eşittir. X gördüğümüz yere demek ki kaç yazacağız? Eksi iki. Demek ki P eksi iki mi istiyor? E bakın şurada x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? Eksi iki. Eksi otuz artı yüz beş daha kaç yapar? yetmiş beş. Değerli arkadaşlar, bu tarz sorular A Y T'de çıkacak.